İnsanlardan kaçtım, başaramadım. Sustum, konuşmadım, anlatamadım. İnsanlardan kaçtım, başaramadım. Sustum, konuşmadım, anlatamadım. Gidip de kimseye ben çatamadım. Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Gidip de kimseye ben çatamadım. Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Kimse kimsenin halini bilmez. Kimse kimseye merhaba etmez. Kimse kimsenin halini bilmez. Kimse kimseye merhaba etmez. Kimseden kimseye bir hayır gelmez. Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Kimseden kimseye bir hayır gelmez. Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? İnsanlardan kaçtım, başaramadım. İnsanlardan kaçtım, başaramadım. Sustum, konuşmadım, anlatamadım. Gidip de kimselere çatamadım. Gidip de kimselere çatamadım. Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Düzen mi bozulmuş, insanlar mı yoksa? Kendi bestem, her şey bana ait. YouTube kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın arkadaşlar. Ben bestelerimi yapayım. Siz de dinleyin. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.